Dördüncü günden selam arkadaşlar. Evet, yağ yakıcıları içtim. 40 dakika kardiyo yaptım. C vitaminiyle Nak 600. Gördüğünüz vitaminlerin hepsini içmem lazım. Çok değil ya. Bakın bir de bunu durmadan bana soruyorsunuz, bunu nasıl içiyorsunuz hocam diye. Bu şekilde kardeşim, tek seferde. Evet, organik satın al. Kargom da geldi. Bakın içindeki bütün rice cream, badem ezmesi, ne bileyim ketçap, barbekü sos, hepsini oradan alıyorum. İdman öncesi öğün. Soslardan bu arada çok az kullanabilirsiniz. Evet, kıvırcığım geldi. Başımın küçük belası.
Selam.
Evet, Simge'nin giyinmesini beklerken ben bir antrenman bile atmıştım. Ama daha o iş gelmedi. Prensesi gördüğünüz gibi daha yeni geliyor. Ben ikinci antrenman attım ama aşkım bu karnım nasıl gidecek diye söyleyip söyleyip duruyor. Diyor ki çıkışta tatlı yiyelim. Aşkım bugün efsane antrenman yapacağım deyip TikTok'ta yarım saat gezdi. Bugün antrenman olarak yaptığım şeyi söylemem lazım. Unutuyordum az daha. Bugün göğüs yaptım. 2 press, 2 fly ve arka kol ekledim. 2 hareket. 10 dakika bir kardiyo da yaptım. Şimdi onu göstereceğim. Fakat saunaya da girdim, yine çekemedim saunayı, unuttum. Evet, tatlı bela götümü kesiyor. Bir de kızları. Antrenman sonrası dedim ki aşkıma sushi yiyelim. Gerçekten bir bağımlı oldum. Bu ne yapıyor amına? Gözlerine oydu, haberi yok. Video editler Simge ben yorumlayayım dedi yemekleri.
Noodle'a 10 üstünden 8 verdim. Tazeydi makarnası. Sushi'ler lezzetliydi. Bunlara 10 üstünden 6-7 veririm yani. Çok taze değildi. Bu yine bir 7'si var. Crunchyroll güzeldi. 8'i var yani. Lezzetliydi.
Tabii ki de ben doymadım. Burrito yedim. Ama var ya yemederim. Ama efsaneydi.
İki lokma da bitirdim.
Simge için dünyayı kediler yönetmesi yeterli. Bu kedi gördüğümde var ya direkt dedim ki Batman'in o kız var ya, aynı ona benziyordu. Efsane güzeldi kedi. Bu kediye bayıldım. Tavşan gibi kulakları vardı. Ve geldiğimde kargom gelmişti. 2 haftadır beklediğim yeni geliyor amına koyayım. Son öğün olarak üstüne Esra Erol izleme keyfi. Bu arada o odadaki teyzenin ben amına koyayım.